Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Honda Crosstourer 1237 geldi arkadaşlar. İnceledik, baktık. Gelin bir de beraber inceleyelim bakalım neler çıkmış. Şimdi 74.000'de Honda 1237 Crosstourer'ımızın eksperini yapacağız. Eksperini yapmaya getiren arkadaşımız dedi ki motorumuzda bir parça boya var, o parçayı da siz bulursunuz dedi. Ben de öyle bir baktım. Dedim ki şu parça dedim. Allah Allah dedi, nasıl anladın? Çok uzaklaşmış olamaz dedim. Burada dedim manetini görüyorum, manetinde iz var. Hatta izi geçtim, manette dedim kaynak var. Buradan ne kadar uzaklaşabilir ki dedim sorun. Buraya uzaklaşabilir. Zaten belli de oluyor. Deponun üzerindeki boyayla buradaki boya arasında direkt gözle görülebilir. Benim gözümle görebileceğim farklılıklar mevcut. Oradan dolayı dedim ki bu parça şaşırdı. Evet doğru. Bu parça boyalı dedi. Tabii ki baktık, inceledik, tırnaklarına baktık. Bir sorun var mı, sıkıntı var mı? Tırnakları sağlam. Olduğu yerde düşmüş motosikletimiz. Çizikler oluşmuş. Ondan dolayı çıkartmışlar. Temizlik boyası atmışlar ve takmışlar. Tırnakları dediğim gibi sağlam. Ön taraftan devam edelim. Çamurluk kısmımıza gelelim. Çamurluk kısmımızda bir sorunumuz yok. Tırnakları sağlam. Lastiklerimiz sıfır. Kız gibi. Daha kilometre yapmamış. Çiçeği burnunda. Ön disklerimiz ikisi de sağlam. Ön balatalarımız sağlam. İkisi de üst düzeyde diyebiliriz. Yeni yapılmış bakımı. Amortisör borularımız, amortisör keçelerimiz sağlam. Radyatör ve radyatör korumamızda problem yok. Ön taraftan demek istediğim aslında büyük bir kazası, büyük bir problemi yok. İçeriden far ve far tırnakları sağlam. Üstünde ekstralar mevcut. Ekstra aksesuarlarımız var. Güzel takılmış, bakımlı duruyor. Ön tarafımızdaki burnumuzda bir sorun yok. Çakarlarımız çalışıyor. Koruma demirlerimizde ufak tefek değmeler, sürtmeler var. Onların boyanmaya ihtiyacı var gibi duruyor. Şimdi şu sağ granajımıza geldiğimizde sıkıntı yok. Motorun sağ granajında boya yok. Problem yok. Çakarları dediğim gibi çalışıyor. Sağ taraftan devam ettiğimde depomuzda bir sorun yok şu tarafında. Ama sol tarafında biraz şurada bir noktamız var. Bu noktanın istenirse tamiri mevcuttur. Yapılabilir. Motorumuzun ama deposunda boya yok, sorun yok, çürük yok. 2012 model bir motor. Bu motor motosiklet olarak, motor hacmi olarak 1237, 1200'lük diye geçiyor ama 1237 vergi dilimine geçtiğimizde 1200 yani 1999 bir alt dilimde kalır, 1237 dilimde bir üst segmente geçer ve yükselir vergi. Bunu da bu motosiklet ve bunun tarzında almak isteyen arkadaşlarımız da vergi dilimini de hesaplamaları için söylüyorum. Bundan da bilginiz olsun çünkü 1199 ile 1237 arasında vergi farkı çıkıyor arkadaşlar. Bu vergi farkını tabii ki düşünerek bu motosikletleri alabilirsiniz. Ama bu motosikleti oradaki vergiden dolayı kaçmaya gerek yok. Çünkü bu motosiklet hakkını veren, parasının hakkını sonuna kadar size veren, beni yollara vur diyen, beni yıllara değil yollara sor diyen, böyle bir motosiklet. Ondan dolayı ufak tefek cinayetler işlenebilir yani. Yani önemli değil oradaki fiyat farkı. Şimdi bloktan devam edelim. Sağ bloğumuzda ufak tefek deformeler mevcut. Bloğumuzun içinde yağımıza baktık. Yağımız sağlam. Debriyaj balataları sağlam. Debriyajımız güzelce ayırıyor. Ve motosikletimiz şaftlı. Şaftına baktık. Şaftında sorun yok. Motor V4 motorlu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 2012 yıllarında yapılmış. Motorumuz V4 motorlu. Motosikletimizin motor bölümünde de bir sorun yok. Yağ yakma yok. Krankından ses yok. Egzantriğinde bir problem yok. Üst tarafta, alt tarafta bir sorun gözlemleyemedik. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Motosikletimiz 74 binde ve bunu gösteriyor. Biz evet bu motosiklet 74 binde ve hep güzel bakılmış. Çünkü bakımlarına baktığımda iyi duruyor. Ayaklıklarımız çalışıyor. Bu tarafta, sağ tarafta böyle düşme büyük bir kaza yok. Egzozumuza geldiğimizde egzozumuzda sıkıntılarımız var. Egzozumuz sürtmüş. Şurada da bir problemimiz var. Egzozumuzun tamire ihtiyacı olabilir. Egzozumuzda bir kaçak var. Egzozda kaçak var ama şeyden değil, patlak olduğundan dolayı kaçak yok. Vidalarında problemler var. Bunların tamir edilip o egzozun ses yapan kaçağını tamir edilmesi lazım. Biz bunları raporlarımıza ekliyoruz. Çünkü bunlar masraf olacaktır. Bu masraflardan da alıcının haberi olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sağ taraftan devam edelim. Koltuk altı granajımızın tırnakları sağlam. Şurada çanta takımlarından dolayı deformeler mevcut. Çanta demirleri sonradan aksesuar olarak eklenmiş. Givi'nin aksesuarları eklenmiş. Arka tarafta sinyallerimiz çalışıyor. Tekerlerimiz yine aynı. Ön arka teker yeni değişmiş. Sıfır takılmış. Bunların lastik ve tekerleri bijonlu, araba gibi. Araba gibi olduğu için hani normal böyle her motorcuda bu motosikletimizin lastiklerini değiştirip balans yaptıramıyoruz. Motosikletlere balans mutlaka gerekiyor. Balans yaptırmak zorundayız. Sadece arabalara balans yapılmaz, motosikletlere de yapılır. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. Dediğim gibi lastikler güzel. Sağa doğru büyük bir kazası yok. Egzozundaki problemleri konuştuk. Diğer tarafa geçelim.
Söylediğim gibi bu tarafta bu granajımız boyalı. Bu granajımızın tırnakları sağlam. Koruma demirimizi konuştuk. Ufak tefek şeyler var. Sağ tarafta gene depo yan granajımızda problem yok. Şasilerimizde sorun yok. Maşamız tek. Bunda çift maşa değil, tek maşa ve fren sistemimiz sağlam. Maşamızda sorun yok. Arka tekerin jantında ve şanzımanında bir problem yok. Balatalarımız sağlam. Balatalarımızda sıkıntı yok arkadaşlar. Diskimiz dediğim gibi sağlam. Okuyucumuz sağlam. Çalışmayan aksesuarımız, çalışmayan aksamımız yok arkadaşlar burada. Arka çantamız mevcut. Arka çantamız var. Sağ sol çantası yokmuş ama o takmalardan dolayı orada deformeler var. Burada da ufak tefek deformeler var. Arka koltuk altı granajımızda bir problem yok. Koltuğumuzun derisi güzel görünüyor ama gene çıkarıp takmaktan çanta kenarlarını şurada çantaları takarken oluşmuş hasarlar mevcut. Bunları raporlarımıza ekliyoruz. Şimdi aksesuarları gösteriyorum. Şöyle söyleyeyim. Elcik ısıtmamız var. Elcik ısıtmamız çalışıyor. Sonradan takılmış. Güzel. Bir sorunu yok. Çakarlarımız mevcut. Çakarlarımız çalışıyor. Bir problem yok. Çakarlarımızın ve elcik ısıtmamız elektrik tesisatı üzerinde güzel yapılmış. İyi bir işçilikle yapılmış. Alarmımız takılmış. Elektrik aksamıyla oynanmış ama nasıl oynanmış? Dediğim gibi çakar takılmış, elcik ısıtma takılmış ve alarm takılmış arkadaşlar. Ama güzel bir işçilikle takılmış. Bir problem yok. Ölçümlerini yaptım. Bir problem yok. Aküsünün ölçümünü yaptık. Bir sıkıntı yok. Arıza ışıkları ve makinayla incelediğimde burada da bir problem göremedik. Bir sıkıntı görünmüyor elektrik aksamında. Gidon kısmına geçiyorum. Şimdi gidonumuz daha önceden düştüğü için motor kendi yerinde. Gidon çok yumuşak bir malzeme. Ondan dolayı gidon değişmiş. Orijinaliyle değişmiş. Gidonumuz yamuk değil. Bir problem yok. Ama direksiyon yani gidon yükseltme yapılmış. Alta bir aparat koyulmuş şurada. Bu aparatı takarken biraz deformeler oluşmuş üzerinde. Buraların işçiliğini pek beğenmedim. Bunları da raporlarıma ekleyeceğim ekstra olarak. Kontağımız çalışıyor. Çalışmayan aksamımız yok. Motosikletimizin çalışmayan hiçbir aksamı yok. Hata veren bir ışığımız yok. ABS çalışıyor. Son olarak motoru çalıştıracağım ve egzoz kaçağını size dinleteceğim. Anlayabilen arkadaşlarımız zaten anlar. Anlayamayanlar da anlamaya çalışır. Şimdi çalıştırıyorum motorumu. Genel olarak motosikletimiz bu şekilde arkadaşlar. Beraber sizlerle neler çıktı neler çıkmadı eksperini yaptık. Bugünlük Analiz Moto Eksper'den bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi desteklemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.